Bugün... Lan ne oluyor? <laughs> Hayır! Bayıldım Yusuf, yardım et.
Oğlum nasıl bayıldın lan?
Yusuf! <laughs> Ha, tamam. Eyvallah. <laughs> Bugün canlar ne yapıyoruz? Bugün canlar Squid Game Frontman gelişimle karşınızda efendim. Ne yapacağız peki bugün? Canlar bugün böyle etrafta hayvanları öldürdükçe biliyorsunuz 3, 6, 9, 12, 15 levellerde biz evrim geçiriyoruz. Ve amacımız bu levellere ulaşıp evrimimizi geçirip o evrime göre de ekipmanlarımızı kazanmak. Şimdi Hüseyin hocam bize böyle bir malzeme verir misin?
Ne malzemesi oğlum, git.
Tamam.
Senin ben.
Diğer odunum olmazsa alamam zaten. Ya!
Mal mısın sen?
Alamadım. Hüseyin bana var ya şey ver la. İki tane şey, dört tane odun ver.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Bu arada gerek kalmadı. Şöyle yaparsan tamam, ben gittim. Bu arada köyü galyana getirdim. Hadi görüşürüz.
Ah.
Aa, tamam. Aldım kaçtım. Aa, tamam. Golem ona vur, o da insan. Golem.
Bana niye vursun? Benim suçum mu var? Sen kendin vurdun o adama.
Tamam gelmiyor. Golem gelmiyor, güzel. Problem. Ananı. Aa! Dur. Level atlayayım golem. Golem bak ayıp ediyorsun.
Oy ne buldum?
Lan çık. Puh!
Oğlum bu ne lan?
O ne lan?
Oğlum oha, 9 armor, 5 armor, toughness, 10 knockback resistance. Ben bir şey diyeyim mi? Asla ölmeyeceğim artık.
Neredeki sandıktan buldun oğlum onu?
Oğlum şu sandık işte, orada açtım sandıkta. Belki başka bir sandıkta daha vardır sandık bulursan.
Bana da lazım oğlum, adama direkt askeri zırh çıktı.
Aa bak şurada da sandık var. Bakayım buradan ne gelecek? Yok, sandık yokmuş. Şurada var.
Üzdü. Hop hop tamam. Şimdi.
Aa bak burada da aynı şey mi? Evet ama benimkinde niyeyse parlıyor benimki. Seninki parlamıyor.
Ha bana mı vereceksin onu?
Çünkü Blast evet sana vereceğim. Bunu da benimkinde Blast Protection 10 var benimkinde.
Oh oh.
Seninkinde yok tabi.
Lan öl lan öl, adam geldi zaten.
Ah.
Puh! Senin gibi golemin.
Lan şurada şurada.
Lan bari onu bana ver, iki tanesini ya.
Ya ne yapacaksın sen? Allah Allah git.
Ya level atlayacaktım. Tahta kılıcım kırılacak. Ya.
Ulan level atlayacaksın zaten, sana XP'si geldi ki.
Golemin XP'si yok.
Eyvah.
Neyse canlar, biz böyle paşa paşa 3 level olmaya çalışacağız yani. Bütün malzemeleri bu şerefsiz çaldı.
Ayıp.
Hadi bakalım. Bir level oldum. Güzel. Ufaktan ufaktan level atlıyoruz.
Eşek eti kesiyorum.
Oo hayırlı olsun.
Türkiye'de eşek kıtlığı yaşanıyormuş. Niye acaba?
Öyle bir haber var dedim bu arada.
Vallahi vardı.
<laughs> Ben onun hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Niye acaba?
<laughs> Hop.
Afiyet olsun diyelim.
Hop. Oha oha, bu nasıl inek? Acayip hızlıydı bu arada. Hadi lan 3 level olacağım ucunda. Aha. Çok güzel bir yer buldum canlar. Şöyle. Hadi be buradan bir şey çıkar bana. Hadi be güzel bir şey çıksın buradan.
Çıkmasın sana hiçbir şey.
İki tane obsidyen. Bir dakika la ben.
Oy 3 oldu.
Harbi mi diyorsun ya?
Vallahi.
Canlar bu portal çalışıyor.
Oğlum bu ne lan?
Bir dakika, portal çalışıyor.
Ne portalı?
Allah, <laughs> portal çalışıyor. Oh, nedir portal buldum. Görüşürüz.
Nasıl buldun oğlum onu?
Bu ne lan? Oğlum o kadar salakça bir yerde spawn etti ki beni portal. Ya şu an şey yapmaya çalışıyorum canlar. Buradan şey elde etmeye çalışacağım. Altın.
Bu ne oğlum?
Neye dönüştün sen?
Ha bunlar yemekmiş ya.
Söyleme söyleme, vazgeçtim. Vazgeçtim, söyleme. Söyleme, vazgeçtim.
Eyvah, hangisini yapacağız?
Oğlum ben nereye geldim ya? Of, 40 yılın başı bir portal buldum.
Eyvah eyvah oğlum.
Onda da çok salakça bir yere ışınlandım ya. Neyse devam edelim.
Dalgona şeker yapmamız lazım.
Dalgama şekil mi yapman? O ne demek lan?
Dalgona, dalgana, dolgana mıydı? Dalgona, dalgona mıydı?
Lan doğrusunu unuttum senin yüzünden ya.
Şekerin adı işte. Dalgona, dalgona değil mi oğlum?
Ne bileyim lan, dur seviye atlayacağız. Hop hop. Hayır, ikinin ucunda. Hop ver şunu. Dönüştüm herhalde ben ya. Oo, oo. Lazımlı canlar bu. Bu ne? Aa, 456 olmuşum.
Ha.
Doğru değil mi lan 456? Aa bunlar.
456, 456.
Oğlum dümdüz yeni ya bunlar. Güzelmiş. Yemek sıkıntısı da geçti oğlum.
Final sezonunu izle hocam, final sezonunu izledin mi?
Yok, daha izlemedim.
Çıldırırsın, boş ver.
<laughs> Canlar spoiler yazmayan vururum bak. <laughs>
Yani kudurdum yani ben.
Bu ne lan? Yusuf Emir?
Ha.
Oğlum diziye geldim.
Nasıl?
Vallahi diziye geldim.
Oğlum bu ne lan? Ben 6 oldum da bunlar ne dayı?
Bura ne oğlum?
Sen nereye geldin?
Bir tane yer buldum. Ne bu? Black Concrete. Aa, dizinin yerini. Bunlar ne? Ana! Oğlum sandık yürüyor.
Yani mimik mi?
Vallahi mimik varmış. Aklım gitti.
Oğlum mimik bulduysa onun içindekini kullanacaksın ya. Oho, inşallah iyi bir şey gelmesin.
Ölürüm ama ben burada. Bir canım var, ben ölürüm burada.
6 levelim neredeyse bitecek. Ben bir şey daha dönüştüm, onu söyleyemem size.
Öldüm ya.
Beğenmedim şu an dönüştüğüm şeyi. Ben daha iyi şeyler bekliyorum.
Ya oğlum ben çok güzel yer bulmuştum. Hüseyin gel beraber gidelim.
Eyvah eyvah diyelim. Yok, şu an bulduğum yer çok iyi. Üzgünüm.
Hop geri geldim. Altın blok falan var burada, güzel. Şu mimiği ben bir öldüreceğim, bir dakika. İnat ettim. Heh. Aha. Hız botu. Süper. Bu ne? Bu ne abi? Çalışıyor mu bu?
Yersin.
Oğlum baya baya şu kırmızı ışık yeşil ışık oyununa geldim. Aa.
Oha.
Oğlum demir blok falan var burada ya. Durun canlar, biz burada deli gibi seviye kasarız. Burada var ya, harbi deli gibi seviye kasarız biz 2 dakikada. Dur halledeyim hemen onu. Şimdi şunu aldım. Bir dakika şunu da ver. Tamam. Yakıt olarak şunları kullanacağım. Oğlum demirden kapıları var. Daha ne istiyorsun? Oh gel bakayım. Hemen şuradan bir fırın. Hop orada fırın var mıydı acaba ya? Varmış. Dur senin kömürünü alacağım. Çakıl taşıymış.
Ben izin vermezsem gelemez. Geçemezsin bu arada oraya.
Allah Allah. Neye göre?
Geleyim mi?
Gel bakayım.
Geliyorum, bekle.
Neye göre acaba?
Şöyle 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 şöyle. Oh! Tamam tamam. Tamam. Lan niye vuruyor gerizekalı? Ya! TP olurum ki umurumda olmaz.
Odun ver bana, ölürsün. Odun ver.
Oğlum odunu sana montelerim. Bak kaşınıyorsun. İyi.
Karto bada gumba bada bada ta.
Lan iki maske taktın diye adam mı oldun lan?
Oğlum bak vermezsen odun harbiden ölürsün. Benden söylemesi. Ver odunu.
Oğlum sen bana taş ver. Lan odunum yok ki zaten, taş ver. Ya niye vuruyorsun? Mal.
Odun ver diyorum sana.
Lan yok ki odunum.
Niye yok? Mal mısın?
Odunlar fırının içinde çünkü.
Söyle o zaman orada diye. Allah Allah. Eşek seni. Eşek başı.
Geliyor. Geliyor vuruyor ya.
Vururum tabii. Ben boşuna mı bu adam oldum?
Adama bak. Ulan ben bir level atlayayım, ben seninle o zaman görüşeceğim. Bekle sen.
Ha tabii.
Bana da versen azıcık, ben de at. Hop. Şimdi şuradan bir tane. Hop. Hadi bir tane kazma yapacağız be. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada, yürü git.
Ne oldu?
<laughs> Lan yürü git.
Ne oğlum, ne diyorsun ya?
Ya ver demirimi.
Lan ben almadım ki.
Ulan.
Oğlum ben almadım, sen salak mısın? Ben almadım diyorum sana.
İki demirim var. Demirimi çalmışsın.
Ben çalmadım onu, ben almadım. Bende 3 vardı, 3 oldu. Sen o boşuna mı gitti acaba?
Oğlum bak ben elbet 6 level olacağım. Bunu sen de biliyorsun değil mi?
Yani. Açık tehdit mi bu, anlayamadım.
Ağlatırım seni. Çok fena ağlatırım seni.
Bu lapisleri kırmadın ve bana bayağı bir XP sağladığın için teşekkür ederim.
Ya ondan XP çıkıyordu.
Bayağı çıktı bu arada. 9'dum 10 oldum. Hatta 10.5 oldum.
Oğlum bu... Oha ben 6 olamadım. 6'da ne var?
Oha sen ne durum oğlum, sen nasıl rezil bir durumdasın lan?
Lan 4 levelim, o yüzden vurma diyorum sana salak herif.
Tamam.
Allah'ım ya. Sabahtan beri burada ağlıyorum ben.
Bak sana yardım edeceğim. Bak buraya şey koyuyorum. Bak kömür. Odunu çıkar buradan, odunu kullanırsın.
Gerek yok, demir blok aldım ben.
Bak sana şey koydum bak. Hepsi iyiliğin için.
Öldür lan beni. Öldür lan beni.
Niye öldüreceğim oğlum? Öldürmeyeceğim, hayır.
Oğlum gerizekalı her şey ters yapıyor ya. Arızalı ya. Hadi.
Sen niye beni öldürdün? Şu an bak seni öldürmemi meşrulaştırdım bir anda. Farkındasın değil mi o işin?
Sus işine bak.
Tamam bu köye geldiğin anda ölürsün, bilgin olsun.
5 5 5 20. Hadi. Ulan ben buradan bunları kasana kadar zaten.
Sadece söyleyeyim ya, bilgin olsun. Geldiğin an öldün.
Tamam. Şimdi cana 2 coin'e level atlıyorum büyük ihtimalle. 5'in sonu. Atladım herhalde level. Aha. Bu kadın askerlerden mi oldum ben? Öyle bir şey galiba. Aa bu ne?
Kadın asker oldun.
Aa. Ya botu buldum diye. Aa yo botum bot bir tane verdi lan, bir tek pistol eldiven verdi.
Ha. Nasıl bot da var oğlum işte.
Ya ben botu mimikten buldum diye vermedi bana. <laughs>
E oğlum aynı şey zaten yani. Niye iki tane versin ki sana?
Ya bu gerizekalıdan çok geri kaldım ben ya.
La ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım sana. Allah Allah ya, gitmişsin ki. Zaten ben oraya geldiğimde ben o 9, sen 4 levelmişsin oğlum. Biraz kasamamışsın ki zaten.
Bu arada eldiveni hiç beğenmedim. Sen bana ne geliyorsun inek?
Niye Ben şu an sadece sıkıyorum. Başka hiçbir şey yapmadığım için rahat kasıyorum.
Ya şurada bir yer var. Belki aynı yer mi burası canlar? Burası farklı. Ha, ama mantığı aynı, tamam. Yok burada güzel bir şey yok canlar ya.
Kömürün falan olsa çok iyi olacaktı da ne kömür bulabildim.
O kadar rahat kasıyorum ki anlatamam.
Şerefsiz.
Köpek öldürdük.
Zamanımın yarısı seni şey kovalamakla geçti zaten ya. Bak gene geldi.
Çalış bakayım. Çalış. Çalış. Ben üstünüm.
Oğlum bak.
Organ alacağız şimdi. Hadi.
<laughs> Vuracağım seni bak sus.
Hadi hadi daha organ alacağız hadi. Ölmeyen insan organı alacağız hadi.
7. Anca 7 oldum bu arada daha. Sıkma. Sıkma sıkacağım.
Çalış.
Ulan her gecenin bir sabahı var, haberin olsun.
Köle hadi. Hadi çalış. O her firavunun Musa'sı var olacak. Yanlış.
Kes lan. 7,5. Ya buçukta kaldım ya.
Çalış.
Lan kömür bitti, nereye çalışıyorum?
Hadi.
Olmayan madeni mi çıkarayım sana?
Evet hadi. Hızlı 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 hızlı.
Hala kovalıyor ya.
Al XP'sini al. Bana geldi.
Ya şerefsiz onu da alıyor.
Bak Squid'in XP'sini al. Al hadi.
Almıyorum lan.
Yok ki. Var oğlum denizde var. Al şu XP'yi.
Alanın suratına tüküreyim, almıyorum.
Lan alsana salak.
Almayacağım. Kendi emeklerimle çalışacağım ben.
Tamam.
Hadi. 7'nin son. Yürü git lan. 7.
Çalış. Ne oldu? Strese mi soktum seni biraz?
Daha 8 oldum ya.
<laughs> Ezik.
Ya bir 9 olacağız diye. Oğlum bekle lan ben seni.
Ben var ya 12'nin ucundayım. Yani ben bir şey öldürdüğüm an 12 olacağım neredeyse. O yüzden.
Hayır bunda da bot var ya. Bir bot çıkarttık, bunun da geldi. Ben bundan kaçamıyorum da artık. Oğlum o silah mermisi bitmiyor mu?
Yok. Bayağı vermişler sağ olsunlar.
Hadi. Oğlum. Lan öleceğim lan.
Çalış.
8,5.
Hadi 9 ol.
Hadi. 8 8 80 sus lan.
Konuş artık.
Ve ya ucunda kaldı, dur. Şu. Şu. Oh 9. Ne verdi? Baksaydım gerizek. Bekle lan.
Burada kömürleri alacağım. Ha, 12 oldu ki seni ezik.
Şerefsiz. Ben sana verecek miyim lan bu XP'leri, vermem. Bu arada envanteri boşaltmam lazım cana. Bu arada aşırı fazla birikmiş. Gereksiz eşya. Şunları at. Bunların hiçbiri benim işime yaramıyor. Erkek asker. Evet erkek asker oldum bu arada, güzel. Tamam. <laughs> Şimdi canlar buradan ben güzel level kasarım bu arada. Bayağı kömür var çünkü bu arazide. Hadi bakalım. Şu an durumlarımız iyi. O ne lan?
Lan oğlum nasıl belli oluyor?
Taktığın şey gözüküyor boynunda. Ne olduğunu da anlamadım zaten. Görünmez olmuşsun ama boyundaki şey gözüküyordu.
Salak seni.
Ne oldu? Zoruna mı gitti? He?
Ne oldum bak.
Uzak dur.
Ya bak. Geri zekalı seni baksana.
Zoruna mı gitti? Al.
Bir sıkma da bir bak ne olduğuma bak.
Yo. Öldüreceğim ki ben seni. Sen buraya geldiğin gibi öldüreceğim ben seni. Hiç umurumda değil. Şimdi Cana bize biraz daha XP. Ah şurası güzel XP kaynağı. Ya şu an güzel ilerliyorum yani. Bak gene geldi.
Bir dur da ne olduğumu gör lan.
Yo öldüreceğim. Senin hevesini kursağında bırakacağım. Seni gördüğün gibi vururum. Ben sana yar oldum bir defa. Bunları top... Ya suya düştü. Tamam. Güzel. Şu an onların canlar daha ortalarına geldik. Güzel. Hemen hızlı hızlı. Güzel. Şunlardan da XP ver. Oo hepsinden ver. Hepsinden ver. Hepsinden ver. Hemen şundan da ver. Güzel, tek atıyorum hiç olmaz hayvanlara. Hop şunu da öldür. Çekilin. Bunlar gereksiz. Ne oldu? Sustun Yusuf Emir. Ha?
Sen salaksın o yüzden sustum.
Konuşamıyorsun değil mi artık? 11. Oğlum ben seni var ya öyle bir şekilde geçeceğim ki. Ne oluyor lan? Nereden vurdun lan?
Geri zekalı.
Sen nereden vurdun beni?
Asla bilemeyeceksin. <laughs> Mal!
Hayda. Adam görünmez olup geldi öldürdü lan. Hop. 11'in ortalarındayım canlar. Güzel. Güzel gidiyoruz bu arada. Oğlum neyi öldüm lan?
Ne oldu ya? Sen niye ölüyorsun sürekli? Bir şey mi oldu?
Oğlum sende bir itlik var, ben söyleyeyim, sen hile falan yapıyorsun şu an.
Bir şey mi oldu anlamadım. Sen niye öldün?
Bilmiyorum, sen bir şeyler yapıyorsun.
Sen niye öldün?
Bilmiyorum, sen bir şeyler yapıyorsun.
Ekranıma yazı geldi de çünkü.
Oğlum sen görünmezsin direkt oğlum, o boyundaki pelerin gözüküyordu senin.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Görünmez hala gözüküyor.
Hayır oğlum.
Hala gözüküyor oğlum boynun pelerini. Sen göremiyorsun. Sen salak olduğun için göremiyor olabilirsin.
Sen beni germe oğlum bak.
Senin ben.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Neyse canlar, ben 12 olmaya devam ediyorum. Yusuf Emre boruyu tattırdık. İşimize devam.
O boruyu sana birazdan monte edeceğim. Bekle.
Ağlama lan. Oğlum bak, görünmezlik hilesi yapıyorsun bak. 12 olunca ben de görünmez olacağım, biliyorsun değil mi bunu?
Ol.
Olacağım zaten, bekle. Şimdi burada nereden XP? Oğlum bizim orada hiç XP kalmamış. Benim uzaklara gitmem lazım. Aha şurası güzel. Şurası güzel. Tepedekilerden. Buradan bir. Ya gerizekalı!
O XP'ler benim. O XP'ler benim. <laughs> Teşekkür ediyorum XP'ler için.
Ya of.
13 oldum sayende.
O kadar kastım bir de ya. Eşek herif.
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan?
Ağlama lan.
Kendine gel ha.
Sus.
İki şaka makara yaptık ama.
<laughs> Oğlum bak. Anam benim anam olmasa var ya, şu an kalbini kırar.
Seni var ya, seni harbiden bulduğum yerde
Lan eşek. Şöyle buraya gel. Heh, tamam güzel. Bundan da XP alabiliyormuşuz. <laughs> Şimdi burada başka buğday.
köylü öldürüp nasıl XP alıyorsun? Böyle saçmalık olabilir mi ya?
Köylü öldürmüyorum ki. <laughs> Ticaret yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Şike yani. Beni sevmiyor tüccar, o yüzden yapamıyorum.
Ver şunu, ver şunu. Kesin sevmediğindendir.
Ona sıktım da zamanında.
Şunları at. Kaç? 15 buğdayım var. Biraz daha buğdaya ihtiyacım.
Öldürme beni. Allah için öldürme de bir dur, bir köye geleyim.
Seni görmüyorum ki zaten.
Hı. Hangi köylüye veriyorsun? Onu ben de vereyim.
Suyun kenarında aşağıda.
Nerede?
Suyun kenarında oğlum.
Hangi suyun kenarında oğlum?
Şurada.
Nerede göster?
Şurada şurada.
Oğlum orada olmadığını sen de biliyorsun değil mi?
Oğlum orada köylü var.
Ya yok işte.
Ağlama.
Ya salak mısın? Niye öldürüyorsun beni mal?
Sus lan. Aa 12. Aa bu değil. Yanlış köylü bu. Diğer köylü nerede? Diğer köylü nerede? Aha burada. Hadi. Aa, hayır. <laughs>
<laughs> İşte bu. Sen de öl. Başka köylü var mı?
Akıl sağlığımı kaybedeceğim.
<laughs> Başka köylü var mı?
Sabahtan beri <laughs> asker olarak oynuyorum.
<laughs> Başka köylü var mı?
Anana sor.
Oha! Var mı başka köylü? Yok galiba.
Anana sor.
Ananas mı alayım?
Ya sus be.
Köylü yok mu oğlum?
Heh. Tamam burada bay hayvan. Tamam 12 oldum. Hop. Hadi bakalım. XP, XP, XP. Tamam. O aha. Tamam. Oo güzel. Ver bakayım. Tık tık.
Bir şey fark ettim.
Ha.
O kadar.
Oğlum bu ne ya? Görünmez değil ki bu, bildiğin hayalet gibi yürüyorum etrafta ya.
Ha.
Neyse biz canlar hazır gece görüş gözlüğümüz var. Bence bir şey diyeyim, biz mağaraya dalarız.
Yok.
Mağaralarda güzel iş yaparım ben. Dur bakayım. Tabii mağara bu. Dur ya. Merhaba.
Efendim?
Öldür lan beni.
Yok.
Öldür lan.
Öldürmeyeceğim, Allah Allah. Bir rahat bırak beni.
Öldür beni.
Ya niye öldürüyorum seni? O işi çözemedim. Ne yapacağım?
Dediğimi yap, öldür.
Niye?
Yoksa XP'ni çalacağım. Öldür beni.
Seni niye öldüreyim ya?
Lan öldürsene.
Sen şike mike yapıyorsun. Öldürürsem kesin bir şey olacak. Allah lan ben ölüyorum.
Geri zekalı ya. 40 yılın başı öldü dedim, onu da öldürmeyesi tuttu.
Gravel'ın altında kaldım, dur. Yardım etsene oğlum, ölüyorum.
Creeper. Creeper. Patla Creeper. Şimdi koyacağım sana, bekle sen.
Eyvah. Ne
Ben şimdi döndüm geri. Canlar ne yapacağım biliyorsunuz. Ne yapacağım biliyorsunuz şu an.
yapacaksın?
Oğlum çok karaktersizce bir taktik yapıyorum şu an.
Ne yapacaksın?
Nether'a gideceğim.
Nether Quartz toplayacağım.
<laughs> Sadece Nether Quartz olsa gene iyi. Elimde silah var oğlum. <laughs> Hayvan gibi piglin avlayacağım orada. <laughs>
Oho! Oo!
Hadi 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 hadi.
Çok komik.
Ya buradan yardırıyorum. Buradan yardırıyorum abi. Hadi bak, en sonunda güzel bir yer çıkarız biz buradan. Kaçıncı kattayım onu göreyim. 70. Aha, Nether Quartz ver. Nether Quartz oyunda en çok experience veren şey çünkü. Hadi. Çok güzel.
Ben bir spawner buldum işte.
Hadi bul bul devam et. Hadi 13. 13 buçuk. 14. Makine gibi gideceğim. Süper. 14 buçuk. Hadi. Hop. Ver bakayım. Tamam. Güzel. Ne olduk? Ne oldum ben? Oo! Yusuf Emir Thanos olmuşum kardeşim.
Günaydın.
Hop hop. Güzel. Aa, bu niye kafası bir şey var lan böyle? Bu ne? Vampir eldiveni, tam bundan beklenecek hareket. Güzel. 18 18 var mı yoksa yok mu?
Bence vardır, bakalım.
Canlar umarım lava düşmem.
Daha olmadığımız bir sürü kişi var ya. Thanos son değildir herhalde oğlum. Adam bir şey yapamadı ki zaten.
O da doğru. Bir ilerleyelim bakalım şuradan. Ben güzel bir yer bulacağımı inanıyorum ya burada. Hadi be. Aha. Oo. Ya oğlum oyunda çıkabilecek en kötü yer çıktı.
Nere?
Enderman'lerin olduğu yer. Olsun, Nether Quartz toplarım ben de buradan. Hadi. 16 oldum. Süper. Şu an canlar çok iyi gidiyorum bu arada.
Oğlum lapis ne kadar çok veriyor ya.
Oğlum eskiden o şey vardı. Lapis bölgeleri vardı. İnsanlar XP kassın diye sunucularda. Tabii sen o zaman da yoktun.
Ya biz kapatsana çeneni, ben sordum mu sana?
Bu ne lan?
Ya bir zehir attı var ya, 50 saniyedir zehir yiyorum ya.
Oğlum Nether'da Squid Game askerleri var.
Eyvah.
Aa! Ne, şaka mısın?
Çok güzel.
Oğlum pusu kurdular bana.
Çok iyi.
Aa, dur gideceğim ben oraya tekrar. Canlar bak. Bunlar bir de az da vurmuyor oğlum. Sağlam vuruyorlar. Dur çok bulaşmayacağım onlara. Canlar full piglin öldürüp kasmaya çalışacağım level. Tamam güzel. Bakayım. Oo. Oo 17 oldum bile. Vallahi 17 oldum.
Ne güzel.
Bebekler de geliyor. Uzak dur. Uzak dur. Mermi bitti. Hop. 17 buçuk. Oğlum 18 olmam lazım. 18 olmam lazım. 18 olmam lazım. Şunu öldür. Şunu öldür. Tamam o da öldü. Başka var mı? Şu da geliyor. 17.90. Aha. Neye dönüştüm? Neye dönüştüm? Neye dönüştüm oğlum ben? Oo tamam. Oo bu ne? Bu ne? Bu güzelmiş.
Ne oluyor ya? Ben daha... Sen nasıl 18 oldun ya? Ben hala 17 üzerindeyim.
Bakayım. Aha budur. Ne haber? He?
Git.
Ne yapıyorsun lan?
Git. Sıkarım. Git. Senin ben.
Yok bitmedi. Bekle.
Ulan ben öldürmeyecek miyim seni? Bekle lan. Sana ayar oldum. Nereye saklandın sen? Nereye saklandın sen? Oyun kurucu ben değil miyim ya? Gel lan.
Lan böyle bir şey var, hile yapıyorsun.
Ağlama, işine bak. Nerede bu?
Geri zekalı.
Aa, ayıp ettin.
Onu bile daha beceremiyor. Oyun kurucuya bak.
Ayıp ettin. Ayıp ettin. Ulan ben oyun kurucuyum. Ben komutları istediğim gibi kullanırım.
Böyle bir şey yok. Oyunda böyle bir şey yazmıyor. Mal.
Var var sen. Seni oğlum 18 yapmayacağım ben. Kaçta bensin? He?
17'nin sonundayım, git.
Ulan bir tane bile XP kazandırtmayacağım sana.
Geri zekalı seni, git.
Ağlama. Ağlama.
Oğlum bunun da bir düzeyi var ama sürekli TP olursan ben de kreatife geçeyim şimdi ha. Beni sinirlendirme.
Yok. Hadi görüşürüz.
Aa, oyunu attı beni.
Aa!